Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan Plan ve Bütçe Komisyonu'nda 2026 yılında uygulanacak asgari ücrete ilişkin konuştu. Çalışanları enflasyona karşı ezdirmeyeceğiz dedi. Gündeminde emekli maaşları da vardı.
Geçtiğimiz dönemde Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda asgari ücret net 22.104 liraya yükseltildi. Böylece 2002 yılında 184 lira olan asgari ücreti reel olarak %223 artırılmış oldu. Bu senede Aralık ayında 2026 yılında uygulanacak asgari ücreti belirlemek için komisyon toplanacaktır. Herkesin mutabık kaldığı bir tutarda uzlaşılacağını umut ediyoruz.
2026 yılında uygulanacak asgari ücrete ilişkin konuştu. Enflasyona karşı çalışanlarımızı koruyacağız dedi.
Çalışanlarımızı enflasyona karşı koruma ve onlar için kalıcı refah sağlama prensibimizi kararlılıkla sürdürmeye devam edeceğiz.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'nda bakanlığının 2026 yılı bütçe görüşmelerinde konuştu. Gündeminde asgari ücretin yanı sıra emekli maaşları da vardı.
2024 ve 2025 yıllarını kapsayan Kamu Görevlileri Hakem Kurulu kararına göre kamu görevlilerimiz ve emeklilerimize 2025 yılında %6 artı 5 oranında zam verilmiş, enflasyon farkı ile birlikte Ocak ayında %11,54, Temmuz ayında ise %15,57 olmak üzere kümülatif olarak %28,91 oranında artış yapılmıştır. 2026 ve 2027 yıllarını kapsayan Kamu Görevlileri Hakem Kurulu kararına göre kamu görevlilerimiz ve emeklilerimize 2026 yılında %11 artı 7 oranında ve 2027 yılında %5 artı 4 oranında zam yapılmış olup enflasyon farkı olması halinde aradaki fark da ilave edilecektir. Ayrıca 2026 yılı birinci dönem için kamu görevlilerinin taban aylıkları uzun bir süreden sonra emekli aylıklarına etki edecek şekilde 1000 lira artırılmıştır.
Işıkhan, istihdam ve işsizliğe ilişkin son verileri de paylaştı.
Eylül ayı itibariyle son bir yılda iş gücümüz 35,6 milyon, istihdamımız 32,5 milyon, işsiz sayımız 3,1 milyon ve işsizlik oranımız %8,6 olmuştur. Bu oran <clears throat> orta vadeli program hedeflerimiz ile uyumlu bir şekilde son 29 aydır tek hanelerde seyretmektedir. Önümüzdeki 3 yıllık süreçte istihdamı yıllık ortalama 600 bin kişi artırmayı hedefliyoruz.
2025 yılı itibarıyla 8715 ilacın geri ödeme kapsamına alındığını belirten Bakan Işıkhan, 2025 yılında geri ödeme listesine alınan ilaç sayısını da paylaştı.
2025 yılı içerisinde 353 ilaç geri ödeme kapsamına alınmış, Bakın sizi ilgilendiriyor. Bunun 50 adedi kanser tedavisinde kullanılan ilaçlardır.
Kocaeli Dilovası'ndaki patlamaya ilişkin konuşan Bakan Işıkhan, sorumlular hesap verecek dedi.
Bizler de bu sürecin takipçisi olacağız. Soruşturmanın sağlıklı bir şekilde yürütülmesi, sorumlu olanların tespit edilmesi ve hesap vermesi noktasında ne gerekiyorsa yapıyoruz.